Merhaba arkadaşlar. Bugün annem bir deney hazırlamış. Ben bu deneyi bilmiyorum. Annem adını söylesin.
Şimdi
Köpük dökeceğiz.
köpük <laughs> deneyi. Evet bak Cihat biliyormuş. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun Elif? Şimdi bir bardak su doldurduk. Normal çeşme suyu. Onun içine biraz deterjan döküyoruz. Evet, dök hadi bakalım.
Dök.
Yeterli olduğunda sen yeterli.
Ben sana söylerim. Dök dök dök.
Yes, dökemiyorum.
Tamam, yeterli bence. Şimdi ne yapacaksın? Çubuğun beyaz kısmı aşağı gelecek şekilde.
Bu şekilde.
Evet. Tut ve karıştır iyice. İyice karıştır, iyice karıştır. İyice karıştırmalısın.
Karıştırmıyorum.
Karıştır, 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 karıştır.
Evet.
Evet, devam et karıştırmaya. Şöyle bir dur bakalım. Nasıl oldu? Evet.
<laughs>
Suyumuzun rengi değişti arkadaşlar. Şimdi o pipeti çıkart bakalım onun içinden.
Evet.
Evet. Şimdi pipetin o ucundan üfle bakalım. Bize de göstermelisin ama. Oo, <laughs> bakın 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 ne çıkıyor? Bunlar ne Elvin?
Köpük.
Devam et, devam et, devam et. Aa!
Evet bak ya.
Bakın evde ne yaptık? Köpük deneyi yaptık.
Bakın arkadaşlar. Oo.
Eğlenceli miydi? Beğendin yani. Oo, 100 milyon baloncuk oluştu bizde. Gayet basit, eğlenceli bir video. Bunlarla çocuklar oynayabilir arkadaşlar. Daha sonra
Arkadaşlar şimdi ben bunu çok seviyordum. Video bitince çok oynayacağım. Ay
hadi devam et bakalım. Hadi.
karıştır, karıştır, karıştır.
Şimdi tamam.
Neyse.
Suyu önünden çek bakalım birazcık. Heh. Hadi üfle bakalım. Biraz daha.
Oh.
Oo. <laughs> Köpük şelalesi oldu.
Oo, köpük yayıcı da iyi.
Çok basit bir deney arkadaşlar. Bunları siz de evinizde yapabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar büyücü kaçıyor bize.
Malum evde kal hayat var diyoruz. Evde hayat var diyoruz.
Bakın arkadaşlar elimi bunlar nerede?
Benim gibi 3 çocuğu olanlar böyle farklı eğlenceli deneyler yapabilirsiniz çocuklarınızla birlikte.
Bakın arkadaşlar bunlar neredeydi? Bakın arkadaşlar nerede bunlar benim evimden dediniz mi?
O daha devam ediyor.
Arkadaşlar çok güzel.
Bu oyun devam eder bizde böyle. Siz de hemen deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızın adı Oyuncak Kutusu 27.
O kadar.
Görüşmek üzere.
Abone ol.
Köpüklerle.
Biz baş başa kalalım.
Evet, biz köpüklerle baş başa kalalım ve burayı bir an önce oyundan sonra temizleyelim.
Temizleyelim.
Görüşürüz çocuklar.
Ama ben yapmadım.
Hadi bir tane Cihat üflesin bakayım.
Dur temizleyeyim. Neyse.
Cihat'a başka neyse.